Hakan direkt kaleye. Direkt kaleye. Out. Pas hatası Hakan kaleye baktı. Satılmış. Satılmış'ın pası. Samet, Samet'ten Hakan. Hakan geçemedi. Şimdi kontra atak şansı Spy Team için. Ali Rıza kaleye baktı. Şut. Defans araya girdi. Hasan. Hasan'ın şutu out. Ferhat göğsüyle indirdi. Kaleye baktı. Şut. Ali Rıza. Doğukan. Doğukan iki kişinin arasından çıktı. Sert bir şutta kaleci Mustafa topu kornere gönderiyor. Mustafa, özür dilerim, Hasan kullanacak. Hasan ortası. Ferhat girdi araya. Şimdi Hakan. Hakan, Mustafa. Mustafa ilk rakibinden kurtardı. Onur girdi araya. Onur baktı kaleye. Şut, top filelerde, skor eşitleniyor. Hakan'dan önce Ali girmişti araya. Ali'den bir basit pas hatası. Ferhat, Hakan. Hakan döndü vurdu, üstten out. Ali.
Samet çıkarma, bravo Samet.
Mustafa, Samet.
Samet gel.
Hakan. Samet de oynadı. Basit bir pas hatası. Şimdi Onur. Onur. Pası Hasan. Hasan döndü vurdu. Mustafa'dan basit bir hata. Ferhat Mustafa'nın hatasını telafi etti.
Şimdi Satılmış. Satılmış. Rakibinden kurtardı. Şut. Ali Altın topa çarptı. Şimdi top Hakan Aktaş'ta. Hakan ilk rakibinden kurtardı. Pası Samet. Samet'ten Hakan düşüncesi defansa çarptı. Top bir anda Satılmış'ın önünde kalmıştı. Satılmış'tan iyi bir şut gelmiyor. Onur. Onur. Ali Rıza çıkarttı. Doğukan. Doğukan'ın pası Ali Rıza. Ali Rıza'dan Doğukan düşüncesi. Top geçmedi. Ferhat topun üstüne bastı. Hasan çok şık bir çalım. Hasan kaleciyi yatırdı. Skor 2-1 oluyor. Ali Rıza. Ali Altıntop'un pas hatası şimdi. Hakan Emrah Sarı'dan kritik bir kurtarış. Doğukan. Doğukan'ın pası Ali Rıza. Ali Rıza baktı kaleye, şut. Mustafa'dan kritik bir kurtarış. Diğer Mustafa'ya çarpan top filelerde, skor 3-1 oluyor. Ferhat. Hakan. Hakan ayağından açtı. Ali girmişler araya, Satılmışlar. Hakan, skor 3-2 oldu. Ali Rıza direkt kaleye. Mustafa'nın kucağına. <laughs> Hasan pası. Ali Rıza. Ali Rıza'nın pası geçmedi. Onur iki kişinin arasından kurtardı. Onur çıkartıyor Doğukan. Doğukan Onur'a çıkarttı. Onur. Şut. Satılmışa çarpan top kornere çıkıyor. Hakan. Ara pası Mustafa. Mustafa baktı kaleye. Şut direğin yanından out. Şut out. Hakan çıkarttı Samet. Hakan'ın şutu. Hakan çıkarttı, Satılmış. Satılmış istediği gibi vuramadı. Top Samet'in önünde kaldı. Samet kaleciyle karşı karşıya. Top filelerde.
Satılmış. Çıkarttı. Samet şut out. Doğukan ters tarafa Ali Rıza'dan önce Mustafa girdi. Ferhat. Ferhat'tan satılmış.
Hakan geç Geldik geldik gel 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 gel.
Hakan. Hakan. Ali girdi araya. Ali. Ali Rıza'ya, Ali Rıza dokundu. Mustafa Türk çizgide. Satılmış.
Dışarıda.
Mustafa.
Hocam sakin. Hocam sakin.
Mustafa ayağının dışıyla Samet. Samet önüne alabilecek mi? Samet'ten Hakan'ın düşüncesi, defansı kayarak bir müdahalesi vardı. Samet. Çok net bir fırsat kaçtı. Hasan. Hasan çekti. 4-3 oldu. Spy Team öne geçiyor. Hakan direkt kale, top filelerde. Hakan Aktaş. Skor bir kez daha eşitlendi.
Hakan Aktaş gel gel. Gel gel.
Ali Rıza iki kişinin arasına girmişti. Top kaybı geldi. Satılmış. Satılmış. Samet düşüncesi. Ali Altı top girmişti. Top şimdi Onur'un önünde. Onur ilk rakibinden kurtardı. Uzun bir top. Doğukan. Doğukan Ali Rıza'yı çıkarttı. Ali Rıza'ya ok. Mustafa kalesinden geçit vermedi. Hakan.
Hayır hayır, bir şey yok, bir şey yok.
Ali. Ali direkt kale. Mustafa Oğuz kalesinde geçit vermedi. Şimdi Ferhat güzel bir çalım. Samet göğsüyle indiriyor. Kaleci topu uzaklaştırdı. Ferhat. Ferhat. Pası. Mustafa güzel kurtardı rakibinden. Kaleci topu uzaklaştırdı. Onur. Harika kurtardı Onur. Pası Doğukan. Kaleciyle karşı karşıya, top filelerde. Spy Team bir kez daha öne geçiyor.
Mustafa Oğuz'dan büyük bir hata. Doğukan baktı kaleye, out. Köşe vuruşu kullanılacak. Orta geliyor. Ferhat kafasıyla indirdi Hakan. Hakan. Ters tarafta Mustafa. Mustafa süratlendi, ayağından açmıştı. Top hala Mustafa'nın önünde. Mustafa'dan Hakan. Hakan'dan Samet düşüncesi. Mustafa yerden Ferhat. Ferhat'ın ortası Samet kaçırdı. Uzaktan bir şut. Mustafa topu kornere çeliyor. Köşe vuruşu kullanıldı. Şut kaleci çizgide. Atak tazeleyecek Spy Team. Doğukan ortası. Mustafa ayak koydu. Mustafa Kaynak çıkarttı Ferhat. Ferhat süratli. Ferhat kurtardı. Ferhat orta şans tanımadı Muhammed. Korner. Ferhat. Mustafa. Mustafa ortası Samet dokunamamıştı. Hakan tamamlıyor. Hakan dışarı çıkartıyor Samet. Samet'ten Mustafa. Mustafa Muhammed'i yatırdı top filelerde. Öne geçiyor Seğmenler takımı. Mustafa. Hasan karşılıyor onu. Satılmış. Hakan. Hakan baktı kaleye. Out. Onur. Ara pası Doğukan. Doğukan çıkartıyor Ali Rıza. Ali Rıza top filelerde. Spy Team öne geçiyor.
Mustafa. Mustafa. Orta. Şimdi Doğukan. Doğukan baktı kale. Şut, top filelerde. Fark 2'ye çıktı. Doğukan attı. Hakan. Samet. Top uzaklaştırdılar. Samet'ten güzel bir pas. Onur yandan out. Mustafa. Mustafa. Ara pası Samet. Kaleciyle karşı karşıya Samet. Kalecide kaldı Emrah Sarı. Satılmış. Mustafa düşüncesi Hakan. Hakan geçti. Şut. Fark direniyor. Hakan Aktaş golcülüğünü konuşturuyor. Satılmış. Mustafa düşüncesi Hakan. Hakan geçti. Şut. Fark direniyor. Hakan Aktaş golcülüğünü konuşturuyor. Hasan kurtardı. Şut Mustafa. Ferhat'tan riskli hareketler ama iyi sıyrıldı oradan. Hakan. Hakan'ın pası geçmedi. Kontra atak şansı diyebiliriz. Çok kalabalık geliyor Spy Team. Ali Rıza çıkarttı. Onur kaleye baktı. Şut Mustafa. Satılmış. Pas Samet. Samet kurtardı. Samet. Mustafa. Şut, top direkten döndü. Şimdi Hakan out. Onur kurtardı. İkinci rakibinden de kurtardı Onur. Mustafa mücadelesi Onur. Çıkarttı Ali Rıza. Kaleciyle karşı karşıya, top filelerde. Hasan iyi kurtardı. Hasan kaleciyle karşı karşıya. Hasan şut. Kaleci çıkarttı. Dönen topu tamamlıyor. Fark 3 oldu. Topun başında Ferhat var. Ferhat ortası. Hakan dokunamadı.
Doğukan pası Ali Rıza out. Mustafa, Ferhat. Mustafa kurtardı. Ferhat Hakan'a çıkarttı. Hakan kaleciyle karşı karşıya yatırdı. Hakem penaltı noktasını gösteriyor. Ferhat bir fake attı. Hakemin düdüğü bekleniyor. Satılmış geldi. Şu top filelerde. Onur kurtardı. Onur en geriye. Ali. Ali'nin pası Hakan'a çarptı. Hakan'ın baskısı var. Samet. Samet Mustafa'ya çıkarttı. Mustafa yatırdı Ali'yi. Mustafa. Samet top filelerde fark 1'e iniyor. Son dakikalar oynanır.
Kaçırma. Hala yemiyoruz.
Doğukan Onur'a çıkarttı. Onur. Onur Doğukan. Doğukan kurtardı. Şut şansı tanıyor. Doğukan'ın şutu top filelerde. Fark tekrar 2 oldu.